Revitdaşlar, yeni bir süper bonus videosuyla e, sizlerleyiz. Burada e, üç katlı bir villa, açık plan, içinde tefrişi olmayan belki bir iki tane e, şey var, o kadar. E, entertainment unit dediğimiz e, T V dolabı türü bir şey var. Bunun dışında içi tamamen boş. Köşe başı üç katlı bir villa. E, burada e, giriş kısmından sonra şurada gördüğümüz gibi e, geniş bir alan var. Üst katta da böyle geniş bir e, alan, hiçbir tefrişi yok. Sadece e, işte duvarları filan, dış duvarları var. Görünüş olarak enteresan çalışması var. E, villanın genel görünüşü bu. E, burada değişik malzeme çalışmalarıyla farklı görünümler e, elde edilmiş ve e, böyle bir e, Revit projesi yapılmış. Kim yapmış, nasıl yapmış bilmiyorum. E, sizlerle paylaşmak istedim. İnceleyin, bakın, kurcalayın, mıncıklayın Revitdaşlar.